Bilgi Teknolojileri İletişim Kurumu işletmelere bir yükümlülük getirdi. Bu yükümlülük internet ana sayfalarında tüketici şikayetleri altında bir bölüm oluşturmak. Bu bölüm e, önceden de vardı. Hani e, bütün internet sitelerinde şikayet alınacak bir bölüm vardı. Ancak bu diğerlerinden çok farklı. Farkı şöyle: işletmelere yazılan şikayetler on gün şikayetlere işletmeler on gün içerisinde cevap vermek zorunda. Ve iki kez bir sorun üst üste yazılırsa bu şikayet direkt B T K'nın sistemine düşüyor ve B T K direkt olaya muhatap oluyor. O yüzden bu uygulama iki yüz binin üzerinde abonesi, abonesi olan tüm işletmeler için geçerli. Örnek olarak tüketicimiz bir G S M şirketini aradığı zaman dakikalarca bekleyip ya müşteri hizmetlerine ulaşamıyordu ya da ulaştığı zaman e, herhangi bir çözüm alamadan, e, bir çözüme ulaşmadan telefonu kapatmak zorunda kalıyordu. Ama yeni uygulama ile artık böyle bir sorun yok. İnternette ana sayfasında görünebilir şekilde olacak bu bölüm ve şikayet yazıldığı zaman daha şeffaf, daha kolay, daha hızlı ve ücretsiz bir şekilde çözüm odaklı bir uygulama olduğu düşüncesindeyiz. Şimdi bir G S M operatörünün, e, operatör şirketinin şu anda internet sayfasına giriyorum. E, şu anda açtık. Ana sayfasında sağ tarafta, sağ alt köşede tüketici şikayetler adında bir bölüm var. Tüketici şikayetler sağ bölümde ana sayfada açıyoruz. Bilgi almak istiyorum, işlem yapmak istiyorum, şikayetimi iletmek istiyorum. Bu şikayeti on gün, on iş gün içerisinde bu G S M operatörü cevap vermek zorunda. Şu anda müşteri hizmetlerini aradık ve dakikalarca bağlamak için bekliyoruz. Böyle beklememek için, bu sıkıntıya düşmemek için tüketicilerimize güzel bir uygulama başlatan B T K'nın sisteminde giriyorsunuz. Daha basit, daha kolay bir uygulama uygulama ile, daha hızlı, daha çözüm odaklı bir uygulama ile tüketicimizin mağduriyetinin önüne geçileceği bir uygulama olduğu kanaatindeyiz.
Destek işlemleri için beşi tuşlayınız. Ana işlem menüsüne dönmek için lütfen müşteri numaranızı, kredi kartı numaranızı veya
Halen daha bağlanmak için bekliyoruz dakikalarca ama daha bağlanamadık. Tüketici, G S M operatörlerini arayan tüketiciler bir şikayetleri varsa bu şikayetlerinden dolayı bu işletmeciler çözüm uygulamıyorsa, çözüm çözüme ulaşamıyorsa o zaman B T K'ya yazıyordu ya da şikayetini B T K'ya uyguluyordu. Ama şimdi bu uygulama ile direkt B T K'nın sistemine de düşecek tüketicilerin yaptığı şikayetler. O yüzden çözüm odaklı olduğu için güzel bir uygulama, tüketici için faydalı olacağı bir uygulama olduğu kanaatindeyiz.
Sadece G S M şirketleri değil, değil mi bunun içerisinde?
iki yüz binin üzerinde olan tüm işletmelere geçerli bu.